Anne ya. Video çekmeyi unuttum ben. Hmm, çok video çekmeyince böyle oluyor. Ama neyse. Konumuza gelelim. Bugün bakayım, kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ve Minecraft'ta ne yapacağımızı ben belirliyorum. <laughs> Şimdi buraya bastım. Hep buraya da basayım. <laughs> Yeni dünya oluştu. Kolay olsun. <laughs> Çünkü kaynak paketleri değil, gelişim. Gelişim de değil, neredeydi? Yolda ölürseniz yine. Evet. Evet. <laughs> Dünya adını koyayım. Bandan. Evet. Bandan. Bandan. Şu an oluştu diyorum. Hiç durun durun. Hayatta kalma olacak. Heh, tamam. Şu an oluştu. Oluşturdum. Biliyorum. Ben hardcore'da ilk defa oynuyorum. İlk yapmam gereken ev, ev, ev. Evden sonra kasılmayı hallederim. Uy, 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 uy. Hmm. Üf. Yüklenmeyi size göstermeyeyim demiştim de zaten başladı. Evet, evet. Şimdi hardcore'dayız ya, canlarımız da şey olmuş. Şöyle canımızı görelim. Şimdi la, lan. Şimdi şunları at. Bunları kıralım. Odun kırmakla başlayacağız. Ölürsem bir daha hiçbir şey yapamayacağım ya. Kas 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 kas. Akşam olmadan bir tane küçük ev yapacağım. Kazma falan yapmayacağım yani. Şunları da kıralım.
Kır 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 kır. Evet. Hmm. Sesim geliyordur inşallah. Şu ağacı da bitireyim. Ve bitti mi? Bitecek mi? Hadi. Almak için sık kullanın. Ata. Evet, şimdi öyle bir yerde doğmuşum ki burada lav var. Yani tabii ki de hemen ölmem. Hmm, öleceğimi sanıyorum. Etrafımızı keşfetmemiz lazım. Hop. Ee, nerede burası? Oo, evi bunların kenarına yapabilirim. Kıralım şuraları. Oo, burada büyük bir tane maden var ya. Minecraft'ta hep böyle değişik değişik çukurlar yapmayı çok seviyor galiba. Delik evsi var. <laughs> Delik de... Allah. Kaçın. Merhaba inek. Merhaba tavuk. <laughs> Koşalım. At. De. Maden. Dur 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 dur. Köy. Köy. Köy vallahi köy vallahi köy.
Minecraft'ta ilk defa köy buldum. Koş koş koş. Köy. Oo, burada madene var. Çok iyi lan. Çok iyi. Buraya yapacağım evimi. Buraya yapacağım. Oley. Uy, köy bulduk, köy köy köy. Bu köyün şeycisi yok mu? Allah. Ne ödümü patlattın ya. Azıcık kastıyor da. Yani. Aa, kedi. Oo. Merhaba oğlum. <laughs> Buraya gidelim. Lüks ev. Sandık yok mu lan burada? Balkonu da varmış. İnelim. Adamın evine zombi girmişi kapatak. <laughs> Uy. O ev nerede ya? O ev. Adı evini a, ne yapmış bu evini? Ne garip şeyleri var ya. Ah, takas. Takas. Hı hı. Yok kardeşim, ben istemiyorum. Balık tutmak istiyor galiba. Hı. Ee, başka bir ev. Heh, adada mı ev? Burada adamların içine. Heh, sandık sandık. Uy, bunları da alalım. Başka bir şey var mı? Başka bir şey. İlk gelişimden takalım. Şimdi evimi nereye yapacağım? Şu kedi de hep kaçıyor benden ya. Yukarı çıkalım. Hmm. Hmm. Bak tam şurası boş. Yok yok.
Tam şu araya yapacağım. Evimiz... Ben neyi unuttum? Crafting table yapmadım ben. Bunu yapmayacağım. Crafting table nasıl yapılıyordu? Ha. Hepsini. Hepsini. Tamam. Evet. Minnacık olacak. Uyumayı da köylülerin evinde hallederiz.
Ve şirkün bimağfiretin ve ecircen ثم منكم وتارة رحمة وأسارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. قالوا إنما أصابنا إذ جاءنا المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا فأتوا أقربنا إلا
<laughs> Koyamıyorum ya.
وما علينا إلا البلاغ
Canımız çok kötü burada.
تطيرنا بكم إن إلا إلا الذي لنا ونسبح منا عذاب أليم.
Açlığımız, acıkmışız.
قالوا
Dur ya, ben buraları kapatmayacağım.
طائركم إن ذكرتم ذكرتم بل
Şurası kapalı olacak zaten.
إن جاء وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم
Lan lan ne alaka? Lan git.
وما لنا
Git lan oğlum.
وإليكم ترجعون. فأتوه من Âliheten min dûnirrahmâni.
<laughs> Ne alaka? Altın kıyafetli zombi geldi. Altın kıyafet.
Ve lâ yumkinun
Bu ölmez he.
İnne aleykum
Gel lan buraya. Ah, bana vurdu. <gasps> Altını aldı. Oy, of, oy. Bu nasıl bir şans?
Ve mâ enzelnâ alel
Al al, direkt giy, direkt.
mines-semâi ve mâ kunnâ munzilîn.
Kanka.
İllâ sayhatan vâhideten
Monster Hunter.
yâ hasreten alâ
Kanka senin evinde yatak yok. Kaçacağım.
yestehzi'u
Uf, altın zırhımız var şu an.
Kablehim minel kurûni ellezî ileykum lâ yerciûn ve in kullun
Eyvah, kaç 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 kaç. İnek sen gelme.
Âyetun nebiyyin alemiye
Ha niye her girdiğim evde, her girdiğim eve dikkat etmem lazım.
minhâ habben fî yekûlun ve cealnâ fîhâ cennâtin min nahîlin ve a'nâbin ve fîhâ minel liyekûlû min semerihi ve mâ âmiletü eydihim efelâ yeşkurûn.
Şunları da kır.
Subhânellezî halakal ezvâce külleha mimmâ tunbitul ardu ve min enfusihim ve mimmâ lâ ya'lemûn ve âyetun
Şöyle kalsın.
yesbihûn duhâne
Şimdi deminki gibi olmaması için kapatıyorum ben.
tecri limustakkarrin leha zâlike takdîrul azîzil alîm. Vel kamere
İnşallah. Ah. Her yerde var, her yerde.
ayeten fid-dîni.
Tak tuk tak tuk. Eyvah. Bitti. Odun bitti. Odun bitti. Kaç. Yatak. Yatak yok mu hiçbir yer? Artık burada olduğum için öyle mi acaba? Yok ya ya. Yok ya sana. Gitsin. Evine gitsin. Evine git. Lan. Lan gıdım canım kalmış. Gıdım can. Gıdım can. Gıdım can. Gıdım can. Bunun da olması da. Eyvah Creeper. Allah kahretsin. Peşimdeler, peşimdeler. Şuraya gir, şuraya gir. Bari burada sandık falan var.
Ve Ve ayetühü fi felekil esbehu ve ayetü
Hı. Burada da bir şey yok. İn in in. En alt kat. Ve sadece tek bulabildiğim şey bu. Bu dışarıda. Dışarıdalar. Dışarı. Burası benim evim. Kaç. Burada bulabilirim bence. C, D. Pişt, uyan. Ben yatıyorum. Allah. Allah kahretsin. Allah. Lan bu yatağı nasıl koyacağım? Hı, yatağa koyamıyorum. Yatak koyulmaz. Sarı yatakta. Oh. Ay. Evet. Gündüz olmuş. Merhaba golem. Birilerini öldürmüşsün. Ben de biliyorum onu. Bu sefer bayağı bir tane odun toplamam lazım. Ay dün gece neydi ya? Hala, hala o kadar canım var. Şu bildirimler de gelmese. İş günlerden arıyorlar işte kanka. <laughs> Like atmıyorsunuz ama. Like atın bak, like atmazsanız oynamam. O sırada takipçi. Takipçi umurumda. Hmm, on tane odun. Yeter ya. Hatta on bir oldu. Hmm, golemi kessek bir sürü demir olur da bulaşmak istemiyorum. Hala mı varsın?
Oh. Oh. Allah'ım. Ne yaptım ben? Ne yaptım? Ne yaptım? İşte bana bu Minecraft'tan oynatmayacağız. Ne yaptım ben ya? Hayır ya. Gitti bütün her şey ya. Baksana basılmıyor. Ve de hakkında bizimle sohbet. Ama öbür videoda aynı yere kadar gelip bu oradan devam ettireceğim. Yapmak istiyorsanız, bunu, bunu yapmamı istiyorsanız tam on like yeter ya da yüz. on ve yüz arası da olabilir. Atmazsanız canınız sağ olsun. Ya da yine atarım ben video. Bazıları bu YouTube'u bıraktı mı, ne oldu, ne oldu diyorlar. Ama bak hayalet moduna geçtik. Öldüğüm yer, öldüğüm yer nerede? Aha tam öldüğüm yer. Uy, elmas arayak mı? Oo, neler varmış? Bedrock'a kadar indik. Dünyaya çıkalım. Şuraya da bakak. O iskeletin. Bak burada bak. Vurabiliyor mu? Vuramıyorum da. Tam benim suyun içinden geldi. Vurdu. Benim eşyalarımı almaya çalışıyor. <laughs> O kadar altın set. Evet. <laughs> Deri pantolon. Bir sürü şey yapmıştık da. Boşa gitti.
Çok yaptıysa
Ne yapacağız ya?
veya
Neyse ben yarın ne size yeni videoda yarın gelirse tabii. <laughs> O yarın hiçbir zaman gelmiyor. Ama ya şu bildirimi niye yapamadım biliyor musunuz? İşte
şey.
onu yapamamamın sebebi çünkü Metan yok. Kanka Metan yok. Dün görüştük ama ne tesadüf nenemin evindeyiz. Yani böyle bir şey de olamaz. Denk gelmeye bak, benim yüzüm gözüküyor mu? Şimdi Pomi. Ve burada da videomuzun sonuna geliyoruz. Çıkalım. Karakterim de böyle bak. Kaydet ve çık. O kadar uğraşmıştık ya. Sanki <laughs> sanki oyunun sonuna geldim. Şunu da en yukarı alalım. Like, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ya, doğru söyledin değil mi ya? Doğru söyledin. Hı, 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 hı. Boşluğuma denk gelmişim ya. Neyse bye bye. Bye bye. Yana bakmayın. Lan. Niye? Niye böyle oldu? Video bitmiyor. Video.